İyi akşamlar. Bugün 25 Mart 2020 Çarşamba saat 21.45. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 1308. Sayısal Loto oyunun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 2.114.649 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 845.859 Türk Lirası. Geçen çekilişimizden devri tutarımız bulunmamaktadır. Çekiliş bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küreyi çalıştırıyorum. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şanslar dileyerek bu çekilişin 6 şanslı numarasını belirlemek için butona basıyorum. Bu çekilişin ilk şanslı numarası 19. 46. 39. 8. 32. 31. Düşen şanslı numaraları tekrar ediyorum. 19, 46, 39, 8, 32, 31. Düşen şanslı numaraları bir kez de küçükten büyüğe bir sıralı bir şekilde veriyorum. 8, 19, 31, 32, 39, 46. Tekrar ediyorum. 8, 19, 31, 32, 39, 46. Sayısal Loto oyunu çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.